Arkamdan кирип баргыла. Ардыгым, айбаты сүрдү жакыным, кыргын салып келгенде.
Telefon orada. Arama beni.
Sporcularımıza bir alkış alalım. Ses. Böyle müsabakalarda aksaklıklar oluyor. Fotoseli unutmuşlardı.
Allah Allah. O, o anki bağlı.
Benim Makedonya, Rumeli'de, Kıbrıs'ta.
Efendim, bir kadın olarak atlı okçuluk yarışlarındasınız. Neler hissediyorsunuz? Bizimle paylaşır mısınız?
Ee, yarışmaya geldik. Mutluyuz şu anda, gururluyuz. Çünkü kadınların çok fazla olmadığı bir spor. Ee, güç isteyen bir spor çünkü at binmek ve ok atmak. Bu yüzden dolayı bir önyargı var ama kadınları temsil ediyoruz. Bundan da çok gurur duyuyoruz.
Efendim, bu sporun e, püf noktası nedir? Bir kadın olarak sizin bakış açınız nedir?
Ee, püf noktası şimdi atla birlikte yapılan bir spor olduğu için tamamıyla atla uyum içerisinde olmanız gerekiyor. Ee, ve parkura çıktığımızda atı düşünmeyip sadece hedefimize odaklanmamız gerekiyor. Püf noktası bu. Atla uyum içerisinde olursan eğer başarabilirsin.
Atlı okçuluk yarışlarındasınız. Az önce atışlarınızı gerçekleştirdiniz. Neler hissediyorsunuz? Bizimle paylaşır mısınız?
Ata sporumuz, e, mutluyuz, gururluyuz. Zevkli bir şey, herkese tavsiye ediyorum.
Ne zamandır yapıyorsunuz bu sporu?
Bir buçuk yıldır.
Nasıl gidiyor peki çalışmalar?
Güzel gidiyor. Okullar başlayacak.
Yarışmada iddialı mısınız?
İnşallah. İddialı değiliz ama olursa güzel olur.
Söyledim ya.
Atlı spor yarışlarındasın. Öncelikle kaç yaşındasın öğrenmek istiyoruz.
Şu an on bir yaşındayım.
Bu spora kaç yaşında başladın peki?
Ata binmeye altı yaşımda başladım ama atlı okçuluğa on yaşımda başladım.
Nasıl gidiyor peki senin için? Seviyor musun bu?
Evet, çok seviyorum. Çok güzel bir spor. İyi gidiyor.
Yarışlarda nasılsın?
Yarışlarda e, iyiyim. Bazı yarışlarda iyiyim. Bazı yarışlarda kötüyüm. Olurdu, olduğu kadar.
Bir yiğit cilasın almış eline, serini koymuştur yiğit yoluna. Kalkan paralana, zırh kana batıyor. Bir kötü kavgadan dönmüş kaçıyor.
Yanımızda Federasyon Başkanı Zübeyir Bekiroğlu var. Efendim Afyonkarahisar'a hoş geldiniz öncelikle. Ee, böylesine güzel bir sporun e, federasyon başkanlığını yapıyorsunuz. Neler hissediyorsunuz? Zafer'in başkentinde daha önce bulundunuz mu? Neler hissediyorsunuz? Bizimle paylaşır mısınız efendim?
Ben teşekkür ediyorum. Öncelikle ev sahipliğinden dolayı Afyonkarahisar İl Müdürümüz ve Döğer Belediye Başkanımıza bu bize bu güzel sporumuzu icra etme fırsatı verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Tabii öncelikle yarışmadan ziyade bizim at bizim kültürümüzün bir parçasıdır. At bizim cesaretimizin sembolüdür, yiğitliğimizin sembolüdür. Ecdadımızın şanlı mazide e, dört kıtayı at izleriyle, at nallarıyla e, kuşattığı, kükretti, inletti. Biz de bu şanlı mazinin kahraman evlatlarının torunları olarak bugün yine atımızın ve Geleneksel Atlı Spor Dalları Federasyonumuzun etkinliği çerçevesinde Türkiye Şampiyonası yarı finalini Afyonkarahisar'ımızda yapmış bulunuyoruz. Buraya şu anda yetmiş yedi tane sporcumuz katıldı. Türkiye'nin her yerinden e, sporcularımız geldi. E, tesis olarak da çok güzel imkanlarla burada bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Atlı okçuluk tabii at ve ok bizim için, e, Türkler için özellikle e, çok kıymetlidir. Ve siz izleyenlerin de büyük bir zevkle bunu izlediğini şu anda e, müşahede ediyorum. İnşallah biz Geleneksel Atlı Spor Dalları Federasyonumuz yeni ayrıldı biliyorsunuz. Bundan sonraki süreçte bizim medeniyetimizin köklerindeki bu atı e, gençlerimizle, geleneğimizi geleceğimizle buluşturmak adına e, çok daha gayretler göstereceğiz. Atlarımızla gençlerimizi buluşturacağız. Oklarımızla gençlerimizi buluşturacağız. Gençlerimizi sanal dünyanın o karanlık dünyasından kurtarıp ecdadın e, torunları oldukları o şanlı mazinin evlatları olarak da e, dedelerinin at üzerinde kurduğu medeniyetin temsilcileri olarak atlarla bir araya gelecekler. Onlara dokunacaklar, o hissiyatı yaşayacaklar. Gerçek kahramanlarını tanıyacaklar. Bugün bahsettiğiniz gibi Afyonkarahisar'ımız bizim için çok önemli, çok kıymetli bir şehir ve bu organizasyonun burada yapılması da ayrıca beni mutlu ediyor. Tabii bugün burada bu etkinlikleri yapıyorsak Dünya Etnospor Konfederasyon Başkanı Sayın Bilal Erdoğan'ın geleneksel sporlarımıza vermiş olduğu gayret, emek e, sayesinde olduğunu bir kez daha müşahede etmek istiyorum. Gerçekten şu anda Türkiye'de bir tane olan geleneksel spor dallarımız şu anda dört tane geleneksel spor dalları federasyon olarak Türkiye'de yapılanmasını gerçekleştirdi. Tabii öncelikle kıymetli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın e, yoğun talimatları ve Bilal Erdoğan'ın da kıymetli gayretleriyle şu anda bizlere vermiş oldukları o hedefler doğrultusunda biz de Anadolu'nun dört bir yanında her köşesine ulaşarak atlarımızla, oklarımızla gençlerimizi, çocuklarımızı buluşturmanın gayreti içerisindeyiz. Tekrar ben Afyonkarahisar'ımıza bu ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyorum. Atlı okçuluk ayrı bir dünya. İzleyince insanlara büyük bir zevk verir ve gerçekten ecdadımızın bu toprakları nasıl vatanlaştırdığını biz tekrar anlıyoruz, müşahede ediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte çok daha yoğun faaliyetlerle bir arada olup Bahsettiğim gibi geleneksel sporlarımızı ilkokullar seviyelerine düşürerek daha çocuklarımızın küçük yaşlarda at geleneksel sporlarla, ata sporlarıyla kaynaşmasını ve tanışmasını sağlamış olacağız. Tabii buralarda illerimizde il müdürlerimizin çok önemli bir fonksiyonu var. Afyonkarahisar'ımızda da biz bu etkinliği gerçekleştirmemizde kıymetli il müdürümüzün çok büyük bir e, şeyi bizi çok etkiledi. Onun o enerjisi bize çok yüksek bir motivasyon sağladı. İyi ki de burada yapmışız. Şey de çok güzel, e, ambiyans çok güzel. İnşallah önümüzdeki sezonda Döğer Belediye'miz işbirliğiyle bu topraklarda buraya yakışır bir organizasyon ve şampiyonu yapmanın temennisi ve gayreti içerisinde olacağız. Ben tekraren sizlere de bu fırsatı bize verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, iyi seyirler diliyorum.
Efendim yanımızda Döğer Belediye Başkanı Mehmet Demirel var. Efendim hoş geldiniz öncelikle. Burası çok güzel, etraf çok güzel. Arkamızda Emre Gölü bize eşlik ediyor. Bu atlı spor yarışmalarını burada ev sahipliğini yapmak nereden aklınıza geldi?
Şimdi öncelikle e, bu atlı okçuluk yarışmalarının Türkiye yarı finalinin Döğer'de yapılmasına katkısı olan başta Sayın Valimiz Kübra Hanım'a, Gençlik ve Spor İl Müdürümüz İsmail Bey, Okçuluk Federasyonu Başkanımıza sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz kasabamızda bizim atlı okçuluk ve atlı cirit faaliyetlerimiz hala hazırda var. Şu anda elliye yakın bizim kendi atımız da var. Ee, biz bu işlere yatkınız. Ee, neticede e, öyle olunca Döğer tarihi bir yer, Kayboyundan gelen bir yer. Döğer'de ismi de Beylik, Döğer Beyliği'nden geliyoruz biz. Ee, biliyorsunuz atçılık e, atasporu. Buna karşı kasabamızda çok büyük bizim bir e, bu yönde heyecan var. Ve e, Sayın Valimiz ve Gençlik Spor İl Müdürümüz bu teklifiyetiyle biz seve seve karşıladık ve onur duyduk. Böyle bir organizasyonun biraz önce de Federasyon Başkanımızın size ağzından duydunuz. İnşallah seneye biz yarı finallerin değil finallerin Döğer'de yapılmasını talep ediyoruz. Kendileri de söz verdiler. İnşallah Döğer'de gelecek yıllar daha güzel şeyler olacak. İnşallah izlemeye devam edelim.
Yanımızda Gençlik ve Spor İl Müdürümüz İsmail Hakkı Kasapoğlu var. Efendim hoş geldiniz. Atlı spor yarışmalarındasınız. Neler hissediyorsunuz? Bizimle paylaşır mısınız?
Çok çok teşekkür ederim öncelikle. Evet, Afyon inşallah spor kenti, e, sporun merkezi olmaya devam edecek. Biliyorsunuz bu e, etkinliklerimiz e, Sayın Valimiz Kübra Hanımefendi'nin talimatlarıyla, himayeleriyle başladı. Çünkü o bize böyle bir e, geleneksel atlı okçuluğun e, Türkiye yarı final e, yarışmaları var dendiğinde Sayın Valim tamam ne gerekiyorsa yapalım dedik ve e, federasyonla, belediyelerimize görüşmeye başladık ve bugüne geldik. Bunu niye yaptık biz? E, Malazgirt'ten Büyük Taarruz'a yüzüncü yılının e, kutlamaları kapsamında koyduk. Biz istedik ki bu farkındalığı oluşturalım. Bu farkındalığı yamaç paraşütüyle oluşturduk. Bu farkındalığı sukayla oluşturduk. Bu farkındalığı satranç turnuvalarıyla, işte geleneksel atlı okçulukla beraber oluşturduk. E, ki e, gençler bu farkındalığı bilsinler. Bu topraklar kolay kazanılmadı. Bu topraklar Ee, biz spor il müdürlüğü olarak da ne yaparız? Biz sporla bir cevap verelim, sporla müsabakalarla cevap verelim. Bu vatan bizim, bu vatan biz olduğu müddetçe kıyamete kadar da olacak. Şeyin, e, mücadelenin farkındalığını ortaya koyalım istedik. Güzel de oldu. Pek çok ilden e, katılımlar oldu. Ee, Emre Gölü hemen yanı başımızda, Frigya arka tarafımızda. Burası zaten Döğer Beyliği, tarihe de uygun, e, geleneksel atlı okçuluğa da uygun. Yani mekan olarak güzel, ortam olarak güzel. İnşallah bunu Federasyon Başkanımız da şunu söyledi. Burayı geleneksel hale de getirebiliriz. Seneye inşallah Türkiye Şampiyonası'nı da buraya verilirse biz de o zaman bakanlığımız, belediyemiz, valiliğimiz ne gerekiyorsa altyapısı yapılır ve Döğer'e de geleneksel e, atlı okçuluk ciddi anlamda bir değer, bir güzellik katar ve gençlerimiz de atasporuyla beraber buluşmuş olur. Afyon'umuza da Döğer'imize de bir spor branşını da kazandırmış oluyoruz.
Yanımızda Atlı Okçuluk Federasyon As Başkanı Fatih Işık Bey var. Efendim hoş geldiniz, Afyonkarahisar'dasınız.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim çok güzel giyinmişsiniz, geleneksel e, sporumuza geleneksel kıyafetlerle katılmışsınız. Neler hissediyorsunuz, bizimle paylaşır mısınız?
Bugün burada gerçekten çok güzel duygulara sahibiz. Öncelikle çok güzel bir yerdeyiz. Oğuz boyundan olan Döğer boyunun bulunduğu topraklardayız. Böyle topraklarda geleneksel sporlarımızı icra etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Ben de as başkan olarak geleneğe uygun, o geleneği yaşayıp yaşatmak adına bu şekilde geleneksel kıyafetimizle burada e, müsabaka alanındayız. E, Bugün burada tabla bendi koşuluyor. Türkiye'nin farklı illerinden yetmiş yedi sporcu burada kıran kırana yarışıyor. Yarın diğer bir parkurumuz e, kabak parkuru var. Bu iki parkurun e, sonucunda alınan puanlar e, yukarıdan aşağı sıralanacak ve e, birinci, ikinci, üçüncü sıralama belli olacak. Daha sonra Kayseri'deki finalden sonra buradaki puanlar toplanacak ve Türkiye şampiyonu belli olacak. Burada minikler, yıldızlar, gençler ve yetişkinler kategorisi dediğim gibi yetmiş yedi sporcu yarışıyor. Ee, Büyük taarruzun olduğu e, yılda, büyük taarruzun kutlamalarının yapıldığı yılda Afyonkarahisar'da, Döğer'de, Döğer boyunun olduğu topraklarda böyle bir e, müsabakayı gerçekleştirmenin e, mutluluğunu yaşıyoruz. Buradan Döğer Belediye Başkanı Mehmet Demirel'e, Gençlik Spor İl Müdürümüz İsmail Hakkı Kasapoğlu'na, bize bu imkanları sunan Federasyon Başkanımız Zübeyir Bekiroğlu'na ve e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve Necmettin Bilal Erdoğan'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnşallah bu e, sporumuzu gelecek gelenekten e, geleceğe yaşatma adına e, elimizden gelen bütün e, gayreti sarf edeceğiz.
Gel gel gel. Oraya mı alayım?
Polis ceza yazar. Niye? Kaka kaka ya. Baba. Ya Allah Allah işte Allah.
Ara sesim atıyla Salim Söyler hazır. Hamle.
Kendimi koyacağım.